Oğlum böyle beklenir mi lan araba?
Çivi gibi duruyor amına koyayım yolun ortasında.
Boris Boris.
Kenar- kenarda- Efendim canım.
Ne diyeceğim bak. Daha demin, daha demin şimdi yolda göreceğiz. Bir tane on elli beş yaptık. Tam hanımefendi çıktı bir tane. Zekeri Teğmen'i bir göreceğim.
Operatöre.
Kadın indi arabadan biliyor musun? Kadın arabadan indi bize doğru geliyor.
Hayırlara intikal ediyor muyuz?
Diyor ki hanımefendiciğim araca gelin, ben araca dönün ben geliyorum.
Ve şey var ya Teğmen'im şöyle bir seksi bir yürüyüşü var. Bir de bir konuşması böyle hafiften böyle Direkt tav oluyor kadınlar ama direkt düşüyor.
Tabii, of, onu yapmaz, onu yapmazsa olmaz.
Şansı yok.
Zaten şöyle bir şey var. İsmin Zekeri olunca o yürüyüş artı dokuz premium olarak ekleniyor. Evet.
Allah Allah.
Yürüyen taşak.
Yani-
O özellik.
Boşuna demiyorum bu departman kilise gibi diyor.
Kilise gibi abi. M R P D Church.
Ne ne bir daha söyler misiniz benim?
M R P D Church.
Oh yeah baby.
İngilizce telaffuzum çok güzeldi.
Church.
Oh yeah baby mi?
Yok yok kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Söyle.
Aferin.
Bağır biraz William. Anlamadım.
Bir şey mi söylemek istiyorsun?
Bu ne diyor yine ya?
Efendim.
Ya Boris.
Şu an gerek yok. Şu anda e, şey yap.
Hesap mıydı o? Hesap araba çarptı.
Düzelteceğim şimdi.
<laughs> Kendi diyordu. <laughs> Gülme yetime.
Efendim bizim Esat Kaptan herhalde araba çarptı.
Dilime dolandı ya.
Kız kıza ya.
Aşko ben de geleyim ne olur.
Biz de kız sayılırız ya.
Bu, bu da gay, bu da gay zaten.
Ee, Merhabalar.
Kız.
Ablalarım.
Gelin aşkolar, gelin. Gelin.
Kahve date'i dur.
Abi bu ne amına koyayım?
Konuyla ilgim yok benim. Ben şöyle gideyim sağ tarafa doğru.
Arkadaş Şu götten yiyen arkadaş zaten müebbet yiyeceğimizi söyledi.
alınacak. Memurumla, memurumla bu şekilde konuşmaya devam edersen seni arkadaki tuğla duvara yaslar götünden sikerim. Bak düzgünce de burada açıklama yapıyorum insan gibi memuruma karşı hakaret kelimeleri kullanma. Bak ben bu departmanın manyağıyım. Düzgün bir şekilde sen